Herkese merhaba. Castello Steak House'a hoş geldiniz. Ben Ümit Şef. Bundan sonraki süreçte menülerimizi, ürünlerimizi ve eşsiz lezzetlerimizi sosyal medya hesapları üzerinden yayınlamaya karar verdik. Her ay sizlere et pişirme teknikleri, püf noktaları, dikkat edilmesi gerekenler, lezzet katacak tüm detayları anlatıyor olacağım. Castello Steakhouse olarak ete bakış açınızı değiştireceğimize inanıyorum. Tek yapmanız gereken sosyal medya hesaplarımızı takip etmeniz. Ben Ümit Şef. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.